Ya çıkma çıkma.
Çıktım. Hızlı oyna.
Ne görecekler ki?
Çık zehirden. Sağına soluna dikkat et. Sağ kişi yanına dibine dikkat et. Kuruyorum, beni koru.
Ben sizi kollayayım. Arkaya bakıyorum.
Süren bitti.
Kapat.
Zehir bitti.
Arkaya bakıyorum ben.
Oo burada.
Ortada düşman görüldü.
Yukarıdan çıkabilir, yukarıdan çıkabilir.
Araçlar.
Zehir açtım yukarıya.
Ya arkada.
A'da birden fazla düşman. Gözlerini kapatalım.
Biraz daha dayan.
Bir düşman kaldı.